Evet, şu an Gümüşhacıköylü hemşerimiz Ahmet Civek amcamızla beraberiz. Kendisini Merzifon'daki evinde ziyaret ettim. Bugün 22 Eylül 2020 günlerden Salı günü. Ahmet amca bizi evine davet etti. Şu anda kendisinde evindeyiz.
Bir şey ikram edemedi.
<laughs> Bir şey ikram edemedi. <laughs> Ama sabahleyin çay ve simit ikramını aldık. Bizim için o çok önemli. Merhaba Ahmet abi, nasılsın, iyi misin?
Merhaba. Teşekkür ederim. İyiyim.
Yani ben günlerdir seni arıyorum.
Sağ olun.
Ahmet amcayla görüşmemiz, röportaj yapıp Gümüşhacıköylü hemşerilerimize de internet üzerinden yayın verek diyor.
Evet.
Siz geçmişi olan, background olan, Gümüşhacıköy'de özel bir yer olan insansın.
Tabii.
Benim de uhtemde bir özelliğin var yani.
Teşekkür ederim.
Ben seni severim, sayarım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizi kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
Sağ olasınız.
Şimdi sorular soracağız ama sen istersen orada kendin bir şeyler anlat yani.
Ne anlatayım?
Ya işte geçmişten gelecekten efendime söyleyeyim.
Şimdi 1940 Kasım 25'te doğmuşum.
Evet.
Gümüşhacıköy eskiden Hacı Yahya'ydı. Şimdi Saray Mahallesi oldu.
Saray Mahalle ekleme mi oldu sonra?
Evet, saraya ekleme oldu.
Evet.
Gümüş yolunun üstü Hacı Yahya, alt tarafı yani doğu tarafı da Saray Mahallesi'ne katıldı.
Hı. Evet, Saray Mahallesi'nin sakinlerindensiniz.
Saray Mahallesi'ne katıldı. Evet, Saray Mahallesi'nde 1978'e kadar orada oturdum. Çocukluğum orada geçti. Ekim Pazarı'nda geçti. Bedesten'de geçti. Ondan sonra 1978'de Artıkabat Mahallesi'nde Osmancık Caddesi'ndeki evimize göçtük.
Atatürk heykelinin arkasında değil mi?
Evet, Atatürk heykelinin arkasındaki oraya göçtük.
Evet, bir ara oradaydınız, evet.
Oralı olduk. Ondan sonra orada 1998'e kadar orada oturduktan sonra tekrar orayı sattık. Artıkabat Mahallesi'nde yine Yeni Caminin oradaki evimizi yaptırdık.
O camiyi de sen yaptırdın değil mi?
Orada
Yeni cami.
işte ilgilendik. O camiyle de ilgilendik.
Evet. Ondan sonra herkes gibi sen de Merzifon'a el attın yani.
Çok emeğimiz vardı.
Bu kalorifer meselesi olmasın burada ya.
Yok, yok, kaloriferden değil.
<laughs>
Nasip Allah'ın takdiri öyleymiş.
Ya ama bir dönem şöyle yani insanlar Hacıköy'den Merzifon'a kalorifer ev ya da apartman dairesi falan diye.
Evet. Yok, yok, biz yok. Hayır, hayır. Benim apartmanım vardı zaten, benim Hacıköy'deki son yaptırdığım ev de kaloriferliydi yani ben.
Evet, evet. Evet, öyle mi?
Kalorifer değil, hükümet şeyinden sonra kalorifer hiç ben yaptırdıydım.
Evet,
Yani çok güzel emek verdik, bir şey olduk.
evet.
2001 krizinde Bazı ekonomik şeyler oldu. Biz oğlum buraya gelince ben de mecburen buraya geldim.
Evet. Şu anda Merzifon'da ikamet ediyorsun.
Sattım. Merzifon'da oturuyorum.
Evet, sizin evet, siz kaç çocuğunuz var sizin?
Sofular Mahallesi'ndeyim. 3 çocuğum var. Uğur, Ümit ve Mahmure.
Uğur, Ümit, Mahmure, evet.
İki oğlan bir kız. Büyük oğlum Bursa'da oturuyor.
Birisi, evet, görüşüyoruz ondan biz, evet.
Onun küçük oğlum Ümit burada işte bizim eski mesleğimizi yapıyor.
Burada ticaret uğraşıyor. Evet.
Kızım da İstanbul'da Beylikdüzü'nde.
Evet.
Emekli eşi ondan sonra orada yaşıyor.
Evet, çok güzel.
Ondan sonra işte hayatımızı devam ettiriyoruz. Allah ne kadar zaman süre tanıdıysa o zamana kadar da hayırlısıyla inşallah yaşayalım.
Hayırlı ömürler diyelim, evet.
Allah elden ayağa düşürmesin.
Amin cümlemizi cümle.
Anladın mı?
Evet.
Hiç kimseyi gördüğünden ayırmasın.
Amin.
Yukarı çıkmak, yükselmek iyi, alçalmak iyi, şey biraz zor ama bu da Allah'ın bir imtihanı bunu şeylikle karşılıyorum.
Hayatın gerçekleri ve imtihan diyorsun.
Deyiversene. Allah'ın takdiri olarak karşılıyorum ve hiç yüksünmüyorum. Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun.
Evet. Şimdi bizi Gümüşhacıköy insanları dinliyor.
Evet.
Bizim 20 bine yakın üyemiz var.
Evet.
Ben bunu internete vereceğim.
Evet.
Şimdi bizim Gümüşhacıköylü ilçemizde, İstanbul, Ankara, yurt içinde ve yurt dışında da bir sürü izleyicilerimiz var.
Evet. Evet.
Hacıköy'ün olmadığı yeri yok. Yani öyle tespitlerim var.
Evet. Var. Tabii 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 var var.
O siz de tanınan bir adamsınız.
Estağfurullah.
Kameramıza ne diyeceksiniz? O diyelim, ondan sonra kapatalım. En son mevzularınızı alalım Ahmet amca.
Şimdi mevzu derken ne mevzusu ben söyleyeyim.
Ya şimdi selamlama, bu kapatacağız <laughs> ekranı.
Ha, şimdi evet, Allah herkese huzur versin.
Amin.
Devletimizi payidar etsin. Allah devlet adamlarımıza akıl fikir versin. Ondan sonra bizlere de Allah'a şükretmek şuurunu versin. Yani dürüstlük versin. Hayatta yaşadık. Hiç kimseye karşı boynumuz eğri değil. Hiç kimseye borcumuz, harcımız yok. Ondan sonra yüzümüz ak, alnımız açık olarak inşallah ömrümü tamam etmek istiyorum.
Ha.
Herkese selamlar.
Hacıköylülere en son bağlayalım. Evet.
Allah herkesin hayra matuf dualarını kabul etsin.
Amin. O zaman
Rabbim huzur versin. Gümüşhacıköy çok güzel bir yer.
evet.
Hiç unutamam. Hacıköy'de hiçbir zaman bağım 20-17 sene olmuştur buraya geldim. 17 senedir Hacıköy'den hiç kopmadım ve Allah nasip ederse ömrüm yettiği müddetçe de kopmam. Cenazelerine giderim, düğünlerine giderim, iyi günlerinde giderim. Cuma günleri özel olarak hususi bazen gider, Cuma'yı orada kılar gelirim. Hayat böyle, ne yaparsın? Allah böyle takdir etmiş.
Amin.
Buna çok şükür. Allah bundan geri koymasın kimseyi.
Rabbime hudutsuz şükrediyorum.
O zaman oraya bir el sallayalım. Kameramızı kapatalım o zaman.
Hayırlı günler. Herkese selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.